Oyun T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size savaş topu yapmayı göstereceğim. İlk olarak bir obsidian alıyorsunuz. Sonra bir tane redstone, bir tane redstone repeater. Biraz hızlı konuşuyorum, biraz acelem var. Şimdi buton ve su. Malzemeler bu kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu obsidianları dokuz tane yerleştiriyorsunuz. Karşısına bir tane daha yerleştiriyorsunuz dokuz kere. Sonra ortasını böyle bir tane stone slab slab taş basamak almayı unuttuk. Aldık mı aldık. Buraya taş basamak T N T almayı unuttuk şimdi de. Bunun üstüne T N T ve sadece buraya su koyuyorsunuz. Yaptıktan sonra her buranın her tarafına redstone, her tarafına değil pardon. Buraya bir tane redstone repeater bir kere çekiyorsunuz. Buraya da bir tane redstone repeater. Bunu da bunu da bir kere, bunu da bir kere, bunu da bir kere, bunu da bir kere. Ve bu son son üç kare, üç obsidian kalacak şekilde hepsini bir kere geri çekiyorsunuz. Neden bir kere? Çünkü çok fazla çekerseniz havaya gidiyor. Yani yere gitsin patlasın diye yapıyoruz biz. Sonra buraları T N T ile düşüyorsunuz. Sadece bir tane şey su kalacak şekilde. Burayı da benim yaptığım gibi yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra düğmeye yer, buraya yerleştiriyorsunuz. Basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi gitti. Havada parçalandı. Şimdi çünkü ne yapacaktık? Bazılarını çekmeyecektik. Şunları çekmiyoruz. Şimdi baştan yerleştirelim. Basıyorsunuz. Gidiyor. Ya çok havada patlıyor. Bazılarını hiç çekmeyin. Mesela bunları hiç çekmedim. Aslında son üç kere kalacak şekilde çekerseniz daha iyi olur. Bir kere daha deneyelim. Bu son deneyişimiz olsun. Yani neyse arkadaşlar, bu böyle istiyorsanız çekmeyin bunları. Bir de çekmeden deneyelim de artık videoyu bitireyim. Şu an bunu bir durduralım mı? Öyle basacağım düğmeye.
Uçuş. Hep havada patlıyor. Neden olduğunu bilmiyorum, onu yorum atarım. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.